Bu ışığı ne işi var burada? Gözüme vuruyor hep. Neredeyim ben? Aa, neresi burası ya? Burada da eşyalar var. Neredeyim ben? Burası neresi? Acaba bilmiyorum ama ilk önce şu sandıktaki notu okuyalım arkadaşlar. Hemen şu yiyeceklerimizi, eşyalarımızı alalım. Ne olur ne olmaz. Peşimi bırak cadı. Allah'ın cezası cadı. Oğlum bulacağım oğlum seni. Bulacağım oğlum seni. O gırtlağını keseceğim. Dışarıya çıkalım hemen. Sanki savaşçı gibi gözüküyor. Şunu çıkartalım, şu anlık ihtiyacım yok. Yok, koyamıyorum eti, neyse. Köyde gezelim. Köylü kardeş, köylü kardeş, ne oldu? Buranın muhtarı nerede? Orkonda sol tarafa dön. Teşekkürler. Ay özür dilerim. Tamam, şu değil. Buradan şöyle sol tarafa. Yok, sağ tarafa gideyim. Bir dakika, bir dakika, eve gireyim bir. Evde yazı gözükmüştü. Nereye doğru geliyor? Ben görmüştüm, hatırlıyorum arkadaşlar ama yeni uyandığım için tam fark etmedim. Bir gezelim biraz. Buluruz illa arkadaşlar. Aha buldum. Muhtar, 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 muhtar. Muhtar, muhtar. Gir, gir. Bakayım. Köylü, köyü bilgisi Hamza Başkan. Ne? Başkan. Muhtar Hamza. Muhtar Hamza. Ben bir tane cadıyı arıyorum. Tanımıyorum öyle birisini. Ama sen köyün bilgisisin. Bir ara geldi. Bir eve girdi. Bana da saldırdı. Bütün paralarımı çaldı. Ama nedense tekrardan geri verdi. Ha. Burada iş arıyor musun? İş bulabilir miyim yani burada kalırsam? Evet evet, çiftçilik, odunculuk yaparsın bir şeyler. Tamam. Bir saniye gezeyim biraz. Evet. Evet, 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 evet. Bir şey daha soracağım. Cadıyı iyi tanıyan birisini biliyor musun? Kafasının üstünde benim gibi ama onun üstünde cadının arkadaşı yazanla konuşursan belki sana o bilgi verebilir. Teşekkürler muhtar. Bu muhtar Hamza da ne kadar iyi bir adammış ha. Umarım bir şey saklamıyordur. Gırtlağa gidecek yoksa. Bakayım bu köylü. Bir dakika. Buraya bakacağım. Yok, bu değil. Bu değil. Bu temiz. Buraya bakayım.
Arabacı cadının arkadaşı. Konuş lan. Cadıyı nereye sakladın? Abi vallahi bilmiyorum. Cadı geldi gitti. Benden birkaç araba aldı kaçtı. Nereye kaçtı lan? Söyleyemem abi. Ben bilmiyorum abi. Bir tane ortağı var. O ortağını da tanımıyorum ama bu köyden olduğunu biliyorum. Ama ben değilim. Ben bir tek araba veriyorum ona beleşe. Ulan ben sıkıştım bir dakika. Emin misin? Eminim abi. Bak beleşe al, motor vereyim sana. Al abi al al. Vallahi mı? Of. Ben böyle istemiyorum. Abi kır kır koysan. Tamam bu güzel. Bunu aldım. Helal et. Helal olsun abi, helal olsun. Cadı gelirse haber veririm. Aferin aferin. Abi bu muhtar bir şeyler karıştırıyor. Benden bilmiş olma. Emin misin? %100 eminim abi. Bak yanlış çıkarsa o zaman seninle görüşürüm. Tamam abi, dediğin olsun. Hadi bakalım yeni aracımızla. Beleş araç aldık. He he. Aslında almayacaktım da. Muhtar Hamza'yı gizlice dinleyelim bakalım. Bu cadının yerini öğrenmek istiyor. Hayatta söylemem. Gizli bölmeyi bulursa zaten o zaman cadının yerini bulur. Beni de cadı öldürür. Muhtar duydum seni. Selamünaleyküm. Ulan. Ulan. Gel sen buraya. Gel sen buraya. Bir dakika. Ulan bak onu öldürdüğüm gibi seni de öldürürüm. O benim dayımı amcamı öldürdü. Onu bile hatırlamıyorum artık. Uzun, uzun zamandır bu cadı yüzünden baygınım yatıyorum. Söyle bu cadının gizli bölmen neresi? Abi vurma. Şu kenarda. Neresi lan? Tahta abi. Abi dikkatli ol, zombi var. Şimdi mi söylenir lan bu? Terbiyesiz. Çok değişik bir yer. Burada ne yapıyor? Cadı geliyor, sihirler yapıyor. Bir şeyler yapıyor. İçine elmas, zümrüt bir şeyler alıyor gidiyor. Yani stoğunu burada saklıyor. Soyulur abi başka köylerde de saklıyormuş. O köyleri de bulurum ben. Açık kalsın ya da şöyle. Bir bakalım buralarda neler varmış. Crafting. Abi zenginim. Zengin amanım zengin. Zümrüt yok ya. Arkadaşlar araç satın alabilirdim. Güzel bir tane. Büyük hızlı bir araç arabilirdim. Hemen bunlarla set yapayım kendime. Altın, elmas, zümrüt set yaparım. Oo şöyle bozdur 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 bozdur. Heh, tamam.
Arkadaşlar deri set neden bu kadar değişik? Bir saniye, bir saniye. Bunları alacağım ben yanıma. Şöyle şöyle bunlar kalsın bir üstünde. Arkadaşlar setler çok değişik. Bunlar herhalde zaten bunların üstüne büyü yapıyor. Baksanıza, bir dakika giyeceğim. Evet, hemen giyiyorum. İnek oldum. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? İnek oldum ya. İnek oldum. Çok değişik. Çok değişik. Evet, bu set güzelmiş. Bir de kendime yeni elbise almam lazım. Bu köyde umarım güzel bir elbiseci vardır. Direkt gel, ben koyarım tekrardan. Bu sete bakalım. Oha! Aynı askerler gibi oldum arkadaşlar. Of, set çok güzel. Bir dakika şöyle. Şöyle tut. Of. Tam asker. Tam asker. Elmas tutabilir miyim? Yok, tutamıyormuşum. Tamam. Şimdi diğer setleri, şu derileri de alayım. Buradaki her şeyi çökeceğim. Şunu alabiliyor muyum? Yok, alamıyorum. Başka ne? Şunları çök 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 çök. Beleş beleş. Bu cadının hiçbir şeyini bırakmayacağım. Craft şey, bir dakika, ilk önce bir set yapayım da ondan sonra hiçbir şeyini bırakmam. Hop şöyle. Tam demir var zaten. Şunu alalım. Sandığını da alalım. Beleş sandık. Oh oh arkadaşlar çok. Ama bu cadı hakkında bilgi çıkmadı. Soralım bakalım bu enayi bizi kandıran Hamza'ya. Muhtar Hamza'ya. Ulan Muhtar Hamza. Ulan Muhtar Hamza. Konuş lan. Ne diyeyim abi, ne diyeyim başka? Oğlum neden burada hiç hakkında bir şey yok? Abi sadece elmasları bırakıp giderdi. Yani haftada bir kez geliyor. Başka köylere gittiği için yani haftada bir kez geliyor. Çocuk olmasa seninle görüşürdüm de ben. Bunları aldım birazdan. Karşılığında biraz elmas blok bıraktım. Tamam abi. Kolay gelsin. Sağ ol, sağ ol. Neden bana kolay gelsin dedi lan bu adam. Kafayı yedi adam korkudan ya. Yazık yazık. Neyse boşver, bana ne. Ne hali varsa görsün. Evet. Bizim ev neredeydi? Burası değil. Evet. Çok fazla ev olduğu için şaşırıyorum. Bu aracı ne yapıyorlar arkadaşlar? Zombiler zarar verdiği için bunu benim eve sokmam lazım. Hemen arkadaşlar bir tane balta yapayım kendime. Netherite balta. Yine efsane balta. Özür dilerim aracı. Şurada iki tane kır. Bir. İkincisi. Hadi geldi. Arkadaşlar bu cadının daha burada çok gizli bölmesi vardır. Belli ki bu kadar eşyasını saklıyorsa bu köye kimse, kimse şüphelenmiyor bu köyde. Bu cadı kesin bir şeyler saklıyordur. Bence cadı burada da olabilir arkadaşlar. Bu adama hiç güvenmiyorum. Bu adama hiç güvenmiyorum.
Netherite yapamıyorum lan ben. Bir saniye. Ana netherite yok. Neden? Tecrübe almadığım için mi? Olabilir, olabilir, olabilir. Bir dakika elmas kazma yapayım biz. Elmas yap. Netherite bloğu kuralım. Tecrübe alalım. Hadi, hadi. Eve girdiysen yattıysan. Nedense arkadaşlar netherite set olmuyor. Sorun değil, sorun değil. Netherite'siz de durur. Bu kadar da fakir değiliz. Bir dakika şu. Bizim kalenin koruyucusu, bu köyün koruyucusu. Onarmazsak olmazsa ayıp olur. Olur çok şu evden. Ben bagaj yaparım arkadaşlar. Bir dahaki bölüme bunu. Zaten önemli değil bu bagaj işleri, araç işleri. Zaten köyde gidiyor. Giderken kiralarım. Bir saniye hadi açıl. Heh. Ulan cadı. Seninle görüşeceğim oğlum ben. Oğlum. Bu muhtarla var ya anlaşırsam efsane iyi olur. Bu muhtarla anlaşmazsak başka türden anlaşabiliriz arkadaşlar. Yani bana gerçekleri anlatmazsa başka türden konuşmak zorunda kalacağım yani artık. Şöyle iskelelerimizi koyalım. Şu seti koy. Şöyle koyalım. Bak işte bu yatak benim. Alıyorsunuz. Ha tamam. Bunlar bir denediğim setleri buraya koyacağım. Yok. Şimdi arkadaşlar Diamond'ı deneyeceğim. Diamond set. Altın set. Dum dum dum. Abi bunu deme bana. Bunu deme bana. Bakın arkadaşlar sete bak sete. Üf. Bir saniye bir saniye. Hemen. Bir saniye arkadaşlar hemen şöyle. Odun. Ta ta ta. Üstümde.
Elmasları al. Diamond kılıç. Üf. Efsane. Efsane havalı oldum. Ben böyle gezeceğim artık köyde. Altına da bir bakacağım. Altının da kanadı var değil mi? Evet, altının da bir şeyi. Ha, altının şeyi var. Boş ver, bu böyle daha iyi. Şu Diamond'ı giy, tamam. Şuraya da altını. Başka şu altın şurada. Şunlar var. Şöyle. Kalkan üstünde kalsın. Altınları koyalım chest'e. Tepedeki chest'e koyalım. Demirleri koyalım. Arkadaşlar bu cadı gelecek. Ben bu cadıyı tanıyorsam, şu kadarcık tanıyorsam, yani bu kadar beni gezdirmesi normal değil. Bu cadı, o cadı. Gıcık cadı gelecek illa. Şunları çevirelim hemen zümrüt'e. Köyde birkaç bir şey satın almamız lazım arkadaşlar maalesef. Bir dahaki bölüme gideceğiz. Arkadaşlar bu bölüm yapacağımızı yaptık. Bu cadı yani bir bölümde bu kadar şey bulmak çok güzel oldu benim için. Yavaş yavaş açlık yani 18 et neyime yetecek benim diyebilirim. Çünkü yavaş yavaş iyice acıkmaya başladım. Bu da benim yavaş yavaş ölüme götürecek. Hemen arkadaşlar. Varsa normal. Ben de diyorum neden acıkmıyorum yoksa. Acıkmayınca şu etler çürüyor arkadaşlar. Ha, burada ne? Ha, tamam. Koyunu kapatalım kapıyı. Koyundan çıkmaz. Benim şimdi buradan çorbacı bulmam lazım. Çorbacı, çorbacı, çorbacı. Bu ne satır? Abim. Araba alacak mısın ya da eşya? Yok lan. Yalaka herif. Sen bir şey satıyor mu? Ne kadar boş boş gezinen köylüler var köyde. Ya satan bir şey yok mu hiç bu köyde? Ah, hasar yedim. Ya köylü yok hiç ya köyde. Ne biçim yer burası? Hiç böyle işçi köylü yok mu? Boş beleş köylü işte, boş beleş. Yok, bu da boş beleş, bu da boş beleş. Aha, çorbacı Hüseyin. Gel. Adamsın be çorbacı Hüseyin. Onlar da artık çorbacı Hüseyin. Deli gibi çorbam oldu, çorba. Çorba en sevdiğim şey arkadaşlar. Nom nom nom. Dibine kadar sıyırıyorum. Tavşan yemeği bir de üf üf. Pis koktu. Yer misin? Avucunu yala.
Aa, ne vuruyorsun? Sakin ol, sakin ol. Aha, tamam, tamam. Şimdi bir tarafa gidelim. Çok güzel oldu. Gel. Demir. Demir gel. Bak buradayım. Bak seni öldürmek istemiyorum. Şakasına vurdum. Hemen sinirlendin. Ah. Koyayım şöyle. Ortadan girelim. Bir iki de birliğe tahmin edersen barışırız. Vurma vurma vurma. Unutur inşallah unutur. Bak unutmuyorsun. Ben de seni unuttururum şimdi. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. İnşallah unutur. Kanalıma abone olup arkadaşlar bir dahaki videoda lütfen şüphelendiğiniz bir tane köylü varsa söyleyin. O köylüyü gideyim. Ümüğüne kadar sıkayım konuşması için. Bu videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.